Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. MotoGP Avusturya'da Andrea Dovizioso kazandı. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu yıldızını arıyor. Mick Schumacher babasının Formula 1 aracını kullandı. Ve haberler tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Motosiklet yarışlarının en önemli organizasyonu olan MotoGP'de sezonun 11. yarışı Avusturya'da start aldı. Marc Marquez ve Andrea Dovizioso arasında müthiş bir liderlik mücadelesi yaşandı. Zorlu yarışı Andrea Dovizioso kazandı. MotoGP'de sezonun 11. yarışına Avusturya ev sahipliği yaptı. Usta sürücüler Spielberg kentindeki 4.3 kilometrelik Red Bull Ring pistinde bir araya geldi. Sıralama turlarında Marc Marquez rüzgarı esti. Şampiyona lideri Marquez 1 dakika 23 saniye 235'lik derecesiyle pole pozisyonunu kaptı.
Last year here we struggled a lot, but honestly we prepared really well this race weekend. On Monday test in Brno we try many different configurations for just focus on this race track. And yeah, it looks like we start already with a good base, completely different base like than last year. But at the moment looks like the pace is good. We are able to have a high pace, a good rhythm.
Andrea Dovizioso ikinci sırayı alırken Jorge Lorenzo üçüncü cebe yerleşti.
Yarış günü nefesler tutuldu. Pole pozisyonundaki Repsol Honda'dan Marc Marquez startın ardından Ducati sürücülerine geçildi. Yarışı lider götüren Jorge Lorenzo 12. turdaki hatası yüzünden hem Marquez hem de takım arkadaşı Andrea Dovizioso'nun arkasında kaldı. Bu noktadan sonra diğer pilotlardan kopmaya başlayan Dovizioso ile Marquez arasında liderlik mücadelesi nefesleri kesti. Son viraja kadar süren liderlik mücadelesini Ducati pilotu Andrea Dovizioso kazandı. İtalyan pilot 39 dakika 43 saniye 323'lük derecesiyle bu sezon 3. MotoGP kariyerinin 5. birinciliğini elde etti.
My bike worked very well here. Ducati was amazing, the new fairing. I want to say thank you to the team, and the battle was really nice.
Avusturya GP'de 0.176 saniye sonra bitiş çizgisini geçen Marc Marquez ikinci, 2.661 saniye gerisindeki bir diğer Repsol Honda pilotu Dani Pedrosa ise üçüncü oldu. Jorge Lorenzo dördüncü olurken onu sırasıyla Johann Zarco, Maverick Vinales ve Valentino Rossi takip etti. İlk onu tamamlayan sürücüler de sırasıyla Alvaro Bautista, Loris Baz ve Mika Kallio oldular. Bu sonuçların ardından Marc Marquez 174 puanla zirvede. Andrea Dovizioso 158 puanla ikinci, Maverick Vinales 150 puanla üçüncü sırada. Takımlarda ise Repsol Honda 313 puanla lider, Yamaha 291 puanla ikinci, Ducati 237 puanla üçüncü sırada yer alıyor. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu geleceğin yıldız pilotlarını arıyor.
TOSFED Yıldızını Arıyor projesi şimdi start alıyor. Evet, Türkiye'nin dört bir yanından gelen yarışmacılar kendileri için hazırlanmış olan özel pistte 4 gün boyunca gazlayacaklar, zamana karşı yarışacaklar. Merakla beklenen TOSFED Yıldızını Arıyor projesi nihayet start aldı.
Evet.
Bu konuda neler paylaşırsınız bizimle?
Bizi heyecanlandıran bir projeydi. Yönetime geldiğimiz an itibariyle hayata geçirmeyi çok istiyorduk. Burada 18 ehliyetini almış, 18-26 yaş arası 333 tane hız meraklısı, heyecan arayan ve de gerçekten bu işi sokaklardan profesyonel olarak parkurlara taşımak isteyen yetenekleri davet ettik.
Katılım Türkiye'nin dört bir yanından mı?
Evet. O çok güzel. Türkiye'nin dört bir yanından, yani Bursa'dan, Urfa'dan, Karadeniz'den, her yerden çok tabii meraklı olan gençler. Çok iyi duyurduk projeyi. Bu ilk defa yapılıyor. Yani federasyon tarihinde de bir ilk. Umarım önümüzdeki sene ve daha sonraki senelerde daha da geliştirerek devam edeceğiz. Ama bu sene ilk sene olmasına rağmen 333 katılım bizi hakikaten çok heyecanlandırdı.
Bu yarışmaya katılmak için amatör mü olmak gerekiyor? Profesyoneller de var mı aralarında? Çünkü 18-25 yaş arası diye bir sınırlama getirdiniz.
Evet. Bu daha çok gerçekten gönlünü bu işe vermiş. Tabii ki altyapısı olan gençler de var. Karting'den gelenler var. Mesela kızlarımız var karting'den gelen. Eğitim veren, hali hazırda sürüş eğitimi veren kızlarımız da var. Erkeklerin arasında babası yarışanlar var. Hiçbir yarış otomobili görmemiş olanlar da var. Ama daha önceden tecrübesi olan, izleyici olarak gerek karting yapan veya işte bir mahalle yarışa katılmış olan, böyle bir kısıtlama getirmedik. Ama işte hepsi lisanslı yarışıyor. Hepsi de lisans çıkarttık. Ve ehliyet olması yeterli dedik.
Geleceğin pilotları TOSFED Yıldızını Arıyor'dan çıkacak diyoruz ve biz buna inanıyoruz.
Evet, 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 evet. İnşallah çok istiyoruz onları, yani bir yıldız çıkarmak ve onu uluslararası platformda da Türkiye'yi temsil etmesini sağlamayı ve desteklemeyi çok arzu ediyoruz.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tabii Ateş Yelence ben, 22 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya.
Neden motor sporları?
Benim için yani küçüklüğümden beri bir tutku. Hani araba, motor hepsini seviyorum. Böyle katılmak istedim, şansım demek.
Bu yarışmada hedefin nedir?
Yani tabii ki o 10 pilotun içerisine girmek istiyorum.
Adım Bahri Tüccar, 19 yaşındayım, İstanbul'dan katılıyorum.
Neden buradasın? Neden motor sporları?
Küçüklüğümden beri çok seviyorum. Babam da yapıyordu bir zamanlar. Bu yüzden buradayım.
İlk kez bir yarış otomobilinin direksiyonunda oturuyorsun.
Yo, bundan önce bir kere daha bir offroad jipi kullanmıştım, yarış jipi. Ondan sonra bu.
İlk kez şimdi burada pistte start alacaksın diyorum. Zamana karşı yarışacaksın. Hedef nedir?
Hedef ilk ona girmek şu anda. Ama bakalım, herkes çok hızlı, herkes çok zorlu rakipler. Bakalım ne olacak.
Seni tanıyabilir miyiz?
Aykut ben, Aykut Demir, Tekirdağ'dan katılıyorum. Daha önce sürme tecrübesi olmuştu ama ilk defa böyle bir şeye katılıyorum yani. En önde çıkacağım için de biraz da heyecanlıyım.
Daha önceden yarış otomobili kullanmış mıydın?
Bu otomobili daha önce Çorlu'da bir etkinlikte kullanma şansı buldum ama yani bu şekilde ilk defa kullanacağım bakalım.
İlk kez zamana karşı yarışacaksın o zaman. Peki hedefin nedir?
Hedefimiz tabii ki yani ilk onun içinde olmak. Onun için buradayız. Ama yani utanmayalım. Hedefimiz o yani en azından.
İlk ona kaldın diyelim. Ondan sonrasında nerede gazlamak istersin profesyonel anlamda?
Tabii ki yani Intercity'de bir yani F1 kullanıyor olmak hepimizin hayalidir diye tahmin ediyorum. Ve benim hayalim de o şekilde yani.
TOSFED Yıldızını Arıyor projesi start aldı. Projenin amacını bizimle paylaşır mısınız?
Yıllardır Türk otomobil sporunda hayali kurulan bir proje aslında bu ve ilk kez bu yıl gerçekleştiriliyor. 18-25 yaş arası genç sporcuları keşfetmek üzerine kurulu bir proje bu. Ehliyet sahibi olan ve o yaş aralığındaki bazı kriterleri yerine getiren tüm herkese açıktı ve ciddi bir talep gördüğünü düşünüyoruz. 333 başvuru var. Bunlardan 22 tanesi kadın. Ve bugün elemelere başladı. 4 gün devam edecek elemelerimiz. Gençlerle burada bir arada olmak, onların o heyecanını, gözlerindeki ışıltıyı görmek gerçekten çok büyük haz ve keyif veriyor. Hemen hemen hepsi otomobil sporlarına çok ilgili, takip ediyorlar ve başlamak için fırsat kollarlarken böyle bir projeyle karşılaştıklarından dolayı da çok mutlular. Hepsi defalarca teşekkür etti. Çoğunla da hepsini hemen hemen konuştuğumuzda genelde sosyal medyadan duyduklarını, birçoğu da TOSFED web sitesini takip ettiklerini, oradan duyduklarını söylüyorlar. Medyadan, sizin programlarınızdan duyup da kayıt yaptıranlar da var. Önemli olan bundan sonra tabii ki bu 333 kişiden sadece 12 kişiyi seçeceğiz ve onları önümüzdeki sezon yarıştıracağız ama Briefing'de de sürekli söylüyoruz. Onlarla otomobil sporlarında hep birlikte olmayı arzu ediyoruz. Yarışçı olarak olmasalar bile görevli olarak spora ve bizlere destek olmaları, sporu en azından seyirci olarak takip etmelerinin ne kadar önemli olduğunu da anlattık. Bence çok güzel bir sinerji yakalayacağız gibi duruyor ve keyifli olacak. Özellikle pazar günü son grupta elemeleri yaptıktan sonra belli olacak olan 40 erkek ve 5 kadın sporcuyla, yine aday diyelim onlara, Eylül ayında 2 günlük bir kamp yapacağız. Bu çok ciddi bir kamp olacak. Fizik kondisyondan sürüş becerisine ve eğitimlerini kapsayan bir kamp. O 2 günlük kampın sonunda da 10 erkek 2 kadın TOSFED yıldızı olarak belirlenmiş olacak ve 2018 sezonunda onları yarıştıracağız.
Büyük ödül. Bir yarış otomobilinin direksiyonuna geçmek ve bir sezon yarışmak. Harika bir ödül bence.
Ve 2018'de o 12 kişi arasında en hızlısını da bir sonraki sene çok daha farklı platformlarda yarıştırmak gibi çok özel düşüncelerimiz ve hedeflerimiz var. Bugüne kadar konulan bütün hedefler ve projeler yerine geldiğine göre bunu da kolaylıkla atlatacağımızı ve başaracağımızı düşünüyoruz.
Merhaba, seni tanıyabilir miyim?
Tabii ki adım Arif Burak Akkuş.
Nereden katılıyorsun?
Isparta'dan katılıyorum elemelere.
Neler hissediyorsun? Şu an bir yarış otomobilinin içerisindesin.
Yani tabii biraz heyecan var.
Direksiyonun başındasın.
Evet, biraz heyecan var tabii. Yani otomobilin sürekli üstündeyiz aslında ama tabii böyle bir otomobilin üstüne kolay kolay çıkamıyoruz. Böyle bir şansı verdi TOSFED bize de. Memnunum yani şu an halimden.
Hedef nedir?
<laughs> Hedef tabii ki önce günün ilk onu, daha sonra duruma göre tabii ki geçebilirsek. Birinci olmayı hedefliyoruz ama
Rally mi, pist yarışları mı, Formula 1 mi mesela, offroad mu, hangisi?
artık önümüze hangi kapı açılabilirse, yani otomobilin üstünden pek inesim yok açıkçası söylemek gerekirse. Bakalım.
Merhaba, adım Anıl Uçerer.
Anıl, ilk kez mi bir yarış otomobiliyle yarıştın?
İlk kez olacak bu seferki. Sağ olsunlar, böyle bir organizasyon yaptılar bizim için. Çok güzel oldu yani.
Neler hissediyorsun? Hedefin nedir?
Biraz heyecan var tabii ister istemez. Hedefim bir üst tura yükselip ilerideki kampa gitmek açıkçası.
Peki, pistte kullanırken neler hissettin?
Adrenalin, <laughs> yüksek bir heyecan ve tutku yani. Başka bir şey yok yani.
Hayalin nedir?
Hayalim, benim babam da bu camianın içerisinde. En az onun kadar bir yerlere gelmek istiyorum açıkçası.
İsmini buradan ifade edelim mi?
Aykut Uçerer kendisi. Zaten kendisi tribünde yukarıda şu anda beni izliyor.
O zaman heyecan daha da kat be kat artmış sende, değil mi?
Birazcık <laughs> evet. Doğru. Biraz babanın da izlemesiyle beraber heyecan da arttı.
Sen rally mi, offroad mu, pist mi, nerede gazlamak istersin profesyonel anlamda?
Rally daha çok tercihim olur. Toprak daha çok ilgimi çekiyor çünkü.
Merhaba, ben Arda Serin. Üniversite okuyorum Bahçeşehir Üniversitesi'nde.
Böyle bir organizasyon. Vallahi heyecanlıyız. Bakalım. İlk başta teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'de ilk defa genç yetenekler aranıyor. Yani bunu organize edenler gerçekten bunun önünü açmaları çok önemli bizim için. Bakalım şansımızı deneyeceğiz.
Az önce pistte gazladın, neler hissettin?
Çok heyecanlıydı. Bayağı heyecanlıydı. Çok sevdim arabayı.
Böyle bir yarış otomobilinin içerisindesin. Kendini ileride bir rally pilotu, pist pilotu ya da bir offroad pilotu olarak hangi sınıfta görmek istersin?
Ya bir rally pilot olarak görmek isterim. Zaten bunun içine oturduğum an hani rally pilotu olmasam bile o heyecanı katmak çok iyi yani.
Neden?
Heyecanı tatmak gerçekten çok güzel.
İlk kez bir yarış otomobili içerisinde oturuyorsun, gazlıyorsun, neler hissediyorsun? Bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki. Öncelikle bu etkinliği yaptığı için TOSFED'e, başkanına ve bütün bu organizasyon ekibine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir etkinlik oluyor çünkü genç insanları hayalleriyle birleştiriyorlar. Çok uzun zamandır kendimi böyle bir atmosferde görmek istiyordum, böyle bir şey tecrübe etmek istiyordum. Ve şu an bunu tecrübe edebiliyorum. Çok heyecanlıyım. Çok çok teşekkür ederim herkese.
Az önce pistte gazladın, neler hissettin?
Saf adrenalin. Çok coşkuluydu.
Seviyor musun adrenalini?
Evet, yani pistte iyicene fazlasını yaratabiliyorsun, yapabiliyorsun. Çok daha fazlasını verebiliyorsun sokakta yapamadıklarını. O yüzden çok çok daha her şeyi coşkulu ve güzel bir şekilde yaşayabiliyorsun.
Hedefin nedir?
Bugün ilk 10'a girebilmek. İlk 10'dan sonra 45 kişi geriye kalacak. Sonra o 45 kişideki ilk 10'a girebilip iyicene zirveye doğru ilerlemek.
TOSFED'in yıldızı sen misin?
Umarım öyle olacağım.
Başarılar diliyoruz sana. Türk otomobil sporları tarihinde düzenlenen ilk yetenek keşfetme projesi olan TOSFED Yıldızını Arıyor elemelerinde 18'i kadın olmak üzere 320 aday mücadele etti. 4 gün boyunca yapılan elemelerin ardından her günün en hızlı ilk 10 sürücüsüyle en hızlı 5 kadın olmak üzere toplam 45 kişi Eylül ayında yapılacak finallere katılmaya hak kazandı. Yine Körfez yarış pistinde düzenlenecek finallerde adaylar bu kez 2 günlük eğitim kampına katılacaklar. Teorik ve pratik sportif sürüş teknikleri eğitimi alacak olan adaylar arasından program sonunda belirlenecek olan 10 erkek ve 2 kadın sürücü TOSFED desteğinde yarışmaya hak kazanacaklar. Mick Schumacher, 7 kez Formula 1 Dünya Şampiyonluğuna imza atmış olan babası efsane pilot Michael Schumacher'in 1994 yılında kullanmış olduğu Formula 1 aracının direksiyonuna geçti.
They say it's how you play the game, and I completely understand, oh yeah. 'Cause my mama and my daddy told me when I was a laddie, oh yeah.
Mick Schumacher babasının şampiyon olduğu Formula 1 aracını sürdü. 7 kez dünya şampiyonu Michael Schumacher'in oğlu Mick, babasının spordaki ilk galibiyetinin 25. yıl dönümünde 1994 model Benetton B194'ün direksiyonuna geçti. Efsane pilotun kariyerindeki ilk yarış zaferi 30 Ağustos 1992 tarihinde yağmur altında gerçekleştirilen Belçika GP'sinde gelmişti. Mick Schumacher bu zaferin 25. yıl dönümünde Spa pistinde 1994 yılında kullanılan Benetton B194'ün direksiyonuna geçti. Bu yıl Avrupa F3 serisinde mücadele eden genç sürücü her zaman kullandığı yeşil kask yerine siyah bir kaskla piste çıkmayı tercih etti. Öte yandan bu testin bir diğer anlamı daha bulunuyor. Genç pilot efsane pilotun spordaki ilk galibiyetinin 25. yılını kutlamak için 27 Ağustos Pazar günü gerçekleştirilecek Belçika GP'den önce pistte gösteri turu atacak. Dünya Rally Şampiyonası yarış severlere heyecan dolu dakikalar izletse de bazen seyircilere ve pilotlara korku dolu anlar yaşatıyor. İşte Dünya Rally Şampiyonası'ndan unutulmaz anlar. Dünyanın en prestijli motor sporlarından olan Dünya Rally Şampiyonası yarış severlere heyecanlı dakikalar izletse de bazen pilotlara ve seyircilere korku dolu anlar yaşatıyor. Süratin ve agresifliğin zirveye çıktığı yarışlara olumsuz hava koşulları ve tehlikeli parkurlarda eklenince kazalar bazen kaçınılmaz oluyor.
51, ferme fort et droite ferme 51. C'était quoi?
Kar ve buzla kaplı kaygan etaplar, çamur ve toprak parkurlar, sürücülerin görüş mesafesini düşüren tozlu yollar, keskin virajlar ve bazen de asfalt zeminler usta pilotlara zor anlar yaşatıyor.
Para hielo derecha 3 lenta.
Tira para atrás.
Birçok kazanın meydana geldiği yarışlarda otomobiller bazen ufak hasarlar alıp yarışa devam ederken bazen de ciddi problemlerden dolayı yarışa devam edemiyor. Yoldan çıkan, çamura saplanan, ağaca ve kayalara çarpan ve bazen de çarpmanın etkisiyle takla atan otomobiller yarışa devam edebilse de ciddi derecede zaman kaybı yaşıyor ve yarış içinde gerilere düşüyor.
Cuneta, atención, cuneta, salida.
Yarışı izlemeye gelen seyirciler de zaman zaman kazalardan dolayı yaralanma riski yaşayabiliyor. 2015 Dünya Rally Şampiyonası'nda da birçok kez kaza yaşandı. Sezonun açılış yarışı olan Monte Carlo'da önceki yıllarda ağır kazalar geçiren Polonyalı pilot Robert Kubica iki farklı etapta 3 kez kaza yaptı ve yarış dışı kaldı. Yarışın son günü ise kaza yapan isim uzun bir aradan sonra parkurlara dönen Sebastian Loeb oldu. Takvimin en çok kaza yaşanan yarışı Meksika'da birçok pilot hayal kırıklığı yaşadı. Yarışın ikinci günü lastiği patlayan ve takla atan aracın pilotu Hyundai'den Thierry Neuville'di. Günün bir diğer şanssız ismi M-Sport pilotu Ott Tanak aracıyla takla atarak göle uçtu. Rally'nin kaza yapan diğer isimleri bankete düşerek kontrolünü kaybeden Kris Meeke, lastik patlatarak ağaca çarpan Robert Kubica ve yol dışına çıkarak yarış dışı kalan Lorenzo Bertelli oldu. Yarışın üçüncü gününde ise usta pilot Jari-Matti Latvala bankete çarptı ve aracının lastiği koptu. Kazaların damga vurduğu bir diğer yarış ise İtalya'da gerçekleşti. Volkswagen takımının ikinci pilotu Andreas Mikkelsen kaza yapıp yarış dışı kalırken Kris Meeke ise Citroen DS3 ile takla atarak yarıştan koptu.
Polonya'daki yarışın deneme etabında aracıyla şanssızlık yaşayan isim yine Kris Meeke olurken yarışın son gününde Tanak'ı geçmek için zorlayan Latvala ağaçlara çarptı.
Ravi, älä pidä 30.
Thierry Neuville Finlandiya'da deneme etabında çok ağır kaza yaptı ve aracı kullanılmaz hale geldi. Fransa'daki yarışın şanssız isimlerinden Dani Sordo kayaya çarparak 2 dakika zaman kaybederken Thierry Neuville ise köprüye çarparak finiş göremedi.
Bien tenir 90 mètres. Gauche 30 plus sur pont I3. 30 plus sur pont I3 en gauche à fond. Pour droite 70 moins rasé. Je crois qu'il y a. On regarde.
İspanya'da final etabında lider götürdüğü yarışı kaza yaparak kaybeden 2015 sezonunun şampiyonu Sebastian Ogier oldu. Sezonun son yarışı Britanya'da şanssız isim Thierry Neuville'di. Yarışın ilk günü ağaca çarptı ve lastiği koptu. İkinci günde ise aracıyla takla attı, yarışa veda etti.
Droite 100 moins 3. 100 moins.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.